Teşekkür ederim.
Rica ederim. Adın ne senin?
İsmim Seher Kurtuluş.
Benim adım Eymen, soyadım Kılıç.
Merhaba, Yunus Emre Bayrı ben.
İsmim Hülya Şengöz.
İsmim Oğuz Güleç.
Ben Abdurrahman Saruhan.
Ben İrem Rafo.
İsmim Ulaş Çavdar.
İsmim Ceren.
Tamer Işıtır.
Merhaba, ben Züleyha Çakır.
Ben Muratcan Şarkalkan.
Merhaba, ben Ali Osman.
Merhaba, ben Ömer.
Hakan ben.
Volkan. Ahmet.
Memnun olduk.
Teşekkür ederim Halil abi.
Görüşürüz.
Yani içeri adım attığım andan itibaren büyülü bir dünyaya girdiğimi fark etmiştim.
Geldiğimde 9 yaşımdaydım. Annemin elini tutuyordum. Her şey çok büyüktü benim gözümde. Basketbol sahaları, yüzme salonları, bilgisayarlar benim en çok ilgimi çekmişti. Çünkü bunların olmadığı bir yerden geliyordum ve her şey, ben ufacıktım, her şey kocamandı.
Darüşşafaka sınavlarını kazanmıştık. Evlerimize broşürler göndermişler.
Havuzunu gördüğümde demiştim ki havuzu olan bir okul. Okula geldiğimde de burası ne kadar büyükmüş demiştim. Hatta bayağı bir uzun süre kaybolmuştum.
Demir kapıdan içeri girdiğimizde teneffüsteydi öğrenciler. Hem o öğrencilerin o neşeli, coşkulu hallerini görmek hem de o arkadaki muhteşem tarihi bina beni öyle çekti ki ben bu okulun sınavını kazanıp mutlaka Darüşşafaka öğrencisi olmalıyım diye hissettim.
Buraya gelmeseydim eğitimim ve yabancı dilim bu kadar iyi olmazdı.
Darüşşafaka'da işte çok çocuk yaştan, yani 10 yaşından itibaren çok yönlü bir eğitim veriyor. Psikolojik anlamda da bunu destekliyor.
Evet, başarı odaklı bir okuluz belki. Akademik olarak her bir öğrenciden ayrı ayrı başarı istiyoruz. Fakat şunu da görmekte fayda var. Öğretmenlerimiz öğrencilerimizi iyi tanıyor. Onların ihtiyaçlarını iyi biliyor.
Öğretmek ayrı bir şey, eğitmek ayrı bir şey. Burada 24 saat neredeyse çocuklarla bir arada olduğumuz süreçler de oldu. O yüzden ben burada gerçek bir eğitimin verildiğini, hayatla ilgili eğitimin verildiğini düşünüyorum.
Dışarıdan bir çocuğun belki de sahip olamayacağı ya da sahip olmak isteyeceği bir sürü eğitim olsun, hobi, spor, etkinlik, kültürel olarak, sanat olarak her şeyi burada görme fırsatına sahip oldum.
Çok güzel iletişim kurmayı, ilişkiler kurmayı, arkadaşlıklar kurmayı öğretti. Ben de bu şekilde akademinin dışında yorum katmış olayım.
Yaptığım işle okuduğum bölümün hiçbir alakası yok. Yani tamamen okulun bana kattığı yabancı dil, sosyal becerilerimin kuvvetli oluşu. Hep bunların sayesinde yaptığım işi iyi yapabiliyorum. Ama tabii akademik açıdan da bizi çok iyi bir noktaya getirdi. Çok şanslıyız.
Pandeminin ilan edildiği akşamdı. O akşam toplanmıştık. Her bir çocuğun nasıl otogara ve havaalanına intikalinin yapılacağını konuşmuştuk. Sabahında ise saat 10 itibariyle 12. sınıflar ve 5. sınıflar dahil olmak üzere 5'ten 12'ye kadar bütün kademeler çıkışlarını yapıyorduk çocukların. Sadece çocukların çıkışlarını yapmakla kalmadık. Biz Cuma günü çocukların çıkışlarını verdik. Salı günü biz online eğitime başlamıştık. Türkiye'de hiçbir okul online eğitime başlayamamışken sabah 9 itibariyle salı sabahı tüm çocuklarımız yeni bir ders programıyla, yeni bir içerikle, ellerindeki tabletlerle derslere başlamışlardı.
Bizim zamanımızdaki en iyi, en çağdaş eğitim neyse onu bize vermeye çalışıyor. Şu anda da mesela teknolojiyle iç içe eğitimler çok ön planda. Buna entegre olan bir eğitim var şu anda da Darüşşafaka. Biz de mezun olduktan sonra hep takip ediyoruz. Yani çünkü burası bizim için bir aile. Nasıl bir baba anne çocuğunu merak ederse biz de Darüşşafaka'da kardeşlerimizi merak ediyoruz. Aldığı eğitimleri de merak ediyoruz.
5 yıldır keman çalıyorum. Onun dışında dediğim gibi robot, tiyatro ve felsefe gibi alanlarda ilerlememde yardımcı oldu. Bu gibi hobileri kazandım.
Burası bir açık büfe aslında. Yani böyle her yemekten bulunuyor aslında. Sen o yemekten ne kadar tadıp kendi damak zevkini ne kadar genişlettiğine bağlı.
Yani bilimsel, çağdaş ve ilerici bir eğitim Darüşşafaka'nın olmazsa olmazıdır.
Darüşşafaka Türkiye'nin önde gelen liselerinden.
Kısacası bir öğrencinin Türkiye'de sahip olabileceği en iyi eğitimi veren bir okul olarak tanımlarım.
Okulumu çok seviyorum. Burada olmak çok büyük bir mutluluk bence.
10 yaşında çocukluktan başlayıp tüm eğitim süresince geleceğe ümitle, esenlikle yaşama şansını bana Darüşşafaka verdi.
Darüşşafaka'ya gelmeseydim şu anki karaktere sahip olabileceğimi düşünmüyorum.
Aslında şu anki Seher olmamdaki en büyük pusula benim için Darüşşafaka.
Hiçbir şey yapamazdım gibi bir şey yani.
İngilizce öğrenemezdim.
Şu an biliyor musun?
What is your name?
Şu anda almış olduğum eğitimi kesinlikle alamazdım. Enstrüman çalamazdım. Kendimi dünya bireyi olarak tanımlayamazdım. Şu an öyle tanımlayabiliyorum açıkçası.
Darüşşafaka'ya gelmeseydim yapamayacağım birçok şey var ama
Darüşşafaka insan hayatında kelebek etkisidir bana sorarsanız. Yani bambaşka bir insan olurdum. Neler eksik neler fazla olurdu bilmiyorum ama kesinlikle bu adam olmazdım, onu biliyorum.
Yani Darüşşafaka'nın verdiği eğitimden çok öğretim kısmı daha ön planda. Eğitim de süper ama öğretim olarak işte küçük yaştaki evet, küçük yaştaki insanların bile birbirini eğitmesi, öğretmesi çok önemli. Yani hayatla beraber bunları öğrenmek çok daha önemli yani.
Burada kardeşlik birbirimizi beslemek demek. Öğrendiğimiz şeyleri birbirimizle paylaşıyoruz ve bu şekilde hem kendimize hem de kardeşlerimize bir şeyler katmış oluyoruz.
Mesela şöyle bir klişe vardır ya Türkiye toplumunda, işte ben senin amcanım, ben senin dayınım, tanımadın mı gibi bir klişe. Burada gerçekten sonsuzluğa giden bir ailenin parçasısınız. Bir kere bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü birisi çıkıyor, ben Daçka mezunuyum diyor. Ben şu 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 dönem abinim, ablanım diyor ve aslında ailenizden bir parça. Ve bunun gibi bir sürü insan düşünün. Sonuçta 1863'ten beri nefes alan bir kurum burası.
Belki hiç tanımadığınız, sizden 50 dönem önce mezun olmuş birisi bile gerçekten abiniz, ablanız gibi hissettiriyor.
Çok kutsal bir şey. Yani şu anda mesela siz bana bu soruyu sorarken ben sizi kardeşim gibi görüyorum.
Her duyguya tekabül eden bir kelime yok bence. O yüzden bunlara, yani Darüşşafaka'daki kardeşlik, Darüşşafaka'nın insanın gönül telinde titrettiği o hissin bence bir karşılığı yok, kelime olarak tanımlamakta zorlanırım açıkçası.
Ben 10 sene okudum burada. Kendi kardeşimden daha çok buradaki insanları gördüm. Onlarla beraber büyüdüm. Hani seneler sonra birbirini görmesen bile seneler sonra tekrar buluştuğunda, görüştüğünde, araştığında tekrar aynı o samimiyeti, o sıcaklığı yakalayabileceğin insanlar. O yüzden aradaki koparılamaz bir bağ olarak görüyorum.
Mesela benim kolum kırıldı, hiç unutmuyorum. Kafamı Ömer yıkardı.
Bence tüm arkadaşlar birbirini çok seviyor burada. Yani biz mesela arkadaşlarımla kardeş gibiyiz her zaman.
İstanbul içinde oturanlar evci, dışında, şehir dışında oturanlar daimi oluyordu. Daimi olanlar biliyordu ki İstanbul'da da evleri vardı. Ben mesela evciyim bu gruptan. Hakan evci. Ömer Muşlu.
Evet, ben daimi.
Muş'a selam söyleyebilirsin.
Selamlar.
Ahmet Manisalı, Volkan Mersinli. Yani bu üçü de biliyordu ki İstanbul'da benim ve Hakan'ın evinin onların da evi olduğunu.
Dürüst çocuklar. Hiçbiri şımarık değil. Hepsi ne olduklarını, nasıl olduklarını biliyorlar. Benim en çok saygı duyduğum bireyler onlar.
Son sene okuldan mezun olurken o zamanki okul müdürümüz Nusret Altınkaya yıl sonu töreninde sen okulumuzun ilk kız mezunusun, yıl sonunda bir konuşma yapmanı istiyorum dedi. Ben bir konuşma hazırladım. Tören gününden önce yanına gittim. Hazırladığım notları görmek ister misiniz dedim. Hayır dedi, nasıl olsa dinleyeceğim. Ama içinde ağır eleştiriler de var. Sizi de yönetimi de rahatsız edebilir. Olsun, içinden geçenleri aynen söylemeni istiyorum dedi. Ben konuşmamı yaptım. Sonra tekrar odasına gittim. Tepki bekliyordum. Teşekkür etti. Her zaman böyle doğru, dürüst, dobra ol dedi. Asla hiçbir zaman mevki, makam, itibar ya da karşımdaki incinir, bu doğruyu söylersem diye düşünme dedi.
Kendi fikirlerimin duyulması gerektiğini, artık kendim olmam gerektiğini Darüşşafaka'da öğrendim.
Herhalde aldığım eğitimle, işte gördüklerimizle, küçük yaşta deneyimlediklerimizle hayata karşı böyle bir ekstra bir cesaret yükleniyor Darüşşafaka'da.
Yani Darüşşafakalı olmak yani beni hiç çok böyle rahat ettiriyor beni. Şu an sanki hiçbir zaman kaybetmeyecekmişim gibi yani genel olarak hayatta. Çünkü mesela düşsem, Allah korusun bir şey olsa hep yanımda arkadaşlarım var. Bu yani arkadaşlarımı kazanmamın sebebi de Darüşşafaka.
Ayağın takılmıyor hiçbir yerde. Hemen bir destek geliyor ya.
Ya ayağın takılsa bile hemen birisi arkandan geliyor. Hadi abi şöyle abi böyle olsun falan diye toparlıyoruz durumu hep beraber.
Ya biz babasız çocuklarız. Yani hiç ya bir şey yapın da biri arkamı toplar. Bir şey güveni sırtımı dayayacağım, sırtımızı dayayacağımız hiçbir şey olmadı. Abi bu okul bize onu verdi.
Tiyatroya götürüyorlar, sinemalarda özel yer ayırtıyorlar Darüşşafakalı öğrenciler için. Buz patenine gidiyoruz ama hani düşünün ki artık etkinliklerden sıkılıyoruz. Hani zorla bizi o kültürel dünyanın bir parçası olmaya itiyor buradaki etkinlikler. Çokça yine etkinlikler düzenleniyor falan. Bir ara şey geldi. Dünyaca ünlü bir dönem 2010 yılı yanlış hatırlamıyorsam Kas sergisi oldu bu. Çürümeyen Cesetler isimli ve hani bilet bulamadığınız bir etkinlik. Bize de özel yer ayırtılmış.
Ben o kadar sıkılmışım ki şuna bakın, bilgisayar odasında kendimi saklıyorum ve hani feda ettiğim şey kas sergisi dünyaca ünlü. Ben Paint'te bir iki çöp insan çizeceğim diye bu etkinliğe gitmemiştim. Yani bu şeyi unutamıyorum, bu anıyı.
Yine de ona rağmen, bize rağmen bize çok şey kattı.
Darüşşafaka'ya olan borcumuzu mümkün değil ödeyemeyiz.
Aklıma şu geliyor. Zübeyde Hanım'ın, yani Atatürk'ün annesinin Darüşşafaka'ya bir bağış yaptığı ve her zannediyorum Kadir Gecesi'nde adına mevlüt okutulduğu gibi bir geleneğimiz var. Yani ben açıkçası bir akıl yürütmem gerektiğinde Zübeyde Hanım diyorum, bir Atatürk'ü yetiştirmiş, bir de işte kendi cebinden, bütçesinden Darüşşafaka'ya vermiş. Yani aslında bu açıklıyor yani. Her ne yaşıyorsam bu zihnimin bir tarafında yani yükümlülüklerimi artırıyor diyebilirim.
Biliyor musun? Bu hafta İş Bankası Müzesi'ne gidiyormuşuz. Aa, biz de geçen hafta gitmiştik. Bu hafta da buz patenine gidiyoruz. Bye. Hı hı, evet. Abi biliyor musun? Dün bana bir tane abi valizimi taşımamda yardım etti. Sonra da kendisinin benim danışman abim olduğunu söyledi.
Darüşşafaka çok büyük bir aile. Bir ailenin, çok büyük bir ailenin ferdi oluyorsunuz. Bu çok büyük bir mutluluk.
Başınız sıkıştığında, başınıza iyi bir şey geldiğinde, paylaşacak insan aradığınızda kardeşleriniz, dönem arkadaşlarınız her zaman sizin yanınızda ve inanın kelimelere bile ihtiyaç duyulmayan bir iletişim var aramızda.
Bir sürü güzel insanı tanımış olmak demek. Bir sürü güzel insanla yolların kesişemeyecekken Darüşşafaka gibi bir yerde o insanlarla yollarının kesişmiş olması demek.
Darüşşafakalı olmak aydın bir birey olmaktır. Yapılan herhangi bir şeyi sorgulayarak yapmaktır.
Darüşşafakalı olmak demek benim için kendini gerçekleştirebilmek ve içinde bulunduğun koşullar ne olursa olsun hayata tutunabilmek demek.
Darüşşafakalı olmak bence bir yaşam biçimi. Darüşşafakalı olmak bir kimlik. Benim de kendime tercih ettiğim üst kimlik.
Sanki Darüşşafaka hiç bitmeyecekmiş, ben hep Darüşşafaka'da olacakmışım gibi bir düşüncem vardı. Fakat mezuniyet günü, o gün kepi attıktan sonra artık bu serüvenin sona erdiğini fark ettim. Ve de bu gerçekten benim hayata farklı bakmamı sağladı. Bundan sonra hani Darüşşafaka yoktu. Ondan sonraki sene Darüşşafaka'ya bu büyük yeşil kapıdan girmeyecektim.
Şunu çok samimiyetle söyleyebiliriz ki Darüşşafakalı olmak bize takılmış en güzel sıfattır.
Büyük ve köklü bir aile olmamızı sağlayan Darüşşafaka'mıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Olacak bu yuva evladıyız. Var ol sen her an, şefkat yuvamız. Bu yurt uğrunda çarpan yürekle hep sana bağlıyız biz. Bu yurdun her köşesine dağılırız hep sevinçle. Kalplerde iman, gözlerde ateş, hep sana bağlıyız biz. Senin uğruna canımız feda. Yüreğimizden kopan seslerle and içmişiz sana biz.